Merhaba, yepyeni bir bölümle Sinebox'la karşınızdayız. Türkiye sinemalarında izlediğimiz pek çok film kıyasıya bir rekabet yaşıyor. Bakalım hafta sonu elde edilen seyirci açılış rekoru sıralamasına göre birincilik hangi filmde?
I'm in the C I A.
Are you joking with me right now?
Drop your weapon! Do it now! I got a plan. It might get us both killed, but if it works, it'll be a totally boss story.
Dwayne Johnson ve Kevin Hart aksiyon komedi filmi Central Intelligence yapımında bir araya gelerek box office listesinin beşinci sırasına oturuyorlar.
Which car are we taking?
Not that one.
Oh my God. Oh God.
Rawson Marshall Thrombey'nin yönetmenliğini üstlendiği renkli yapım hem aksiyon meraklılarını hem de gülmek isteyenleri cezbederek dokuz bin otuz beş kişiyi salonlarda güldürmeyi başardı.
Did you see that, Bob? I did the thing! I did the thing, Bob!
Yeah!
Yeah!
We've had a number of potential nannies come through already. Do you think you can manage?
Of course.
Yönetmenliğini William Brent Bell'in üstlendiği merakla beklenen korku yapımı The Boy, ilginç senaryosuyla beyaz perdeye gelerek listenin dördüncü sırasına yerleşiyor.
And he'll be good to you.
Başrollerde Lauren Cohan, Rupert Evans ve Ben Robson'ın yer aldığı bir bebek bakıcısının yaşadığı korku dolu hikayeye odaklanan yapım dokuz bin sekiz yüz on altı sinema severi salonlarda korkuttu.
Will.
Stripped off his skin.
It's hideous.
I'm going to be sick.
Uh-oh. How am I ever going to survive on this island?
Tüm zamanların en çok okunan ve sevilen kitaplarından biri olan Robinson Crusoe vizyona gelerek gişede üçüncü sıraya yerleşti.
That's not gonna work.
Pirates?
This is not good, Mike.
İlk kez üç boyutlu olarak beyaz perdeye gelen bir kahramanın bile arkadaşlara ihtiyacı olduğunu anlatan filmi yirmi iki bin üç yüz otuz bir kişi izledi.
We got them surrounded. Attack! Yeah! Hang on, Crusoe! <laughs> Wasn't so bad. Get ready for the wildlife.
The wildlife.
Ammar Cin Tarikatı filminin devamı olan Ammar iki Cin İstilası box office listesinin ikinci sırasına yerleşiyor.
Senaryosunu yazar Alper Kıvılcım'a yönetmen Özgür Bakar'ın eşlik ettiği yapımı yirmi altı bin seksen sekiz kişi izledi.
Will, this is Louisa Clark. Nathan will talk you through Will's routines and equipment.
You don't have to talk across me, Mother. My brain isn't paralyzed. Yet.
Box Office listesinin birinci sırasında yer alan film, ünlü yazar Jojo Moyes'in aynı adlı çok satan romanından uyarlanan Me Before You.
To be fair, you are pretty stupid.
Yeah, but he doesn't know that yet.
Başrollerinde Game of Thrones dizisinden tanıdığımız Emilia Clarke ve The Hunger Games serisinin yıldızı Sam Claflin'i gördüğümüz bir kazada bacaklarını kaybeden, fiziksel ve manevi olarak yaralı bir adamla hasta bakıcı olarak işe aldığı genç kadın arasındaki duygusal yakınlaşmayı anlatan filmi kırk altı bin dört yüz seksen kişi izledi.
Interesting choice of footwear. That can't be from round here. This is the kind of place people come to when they've got tired of actually living. Yeah, well, you shouldn't be. You only get one life. No. Stay. Tell me something good. You are pretty much the only thing that makes me want to get up in the morning.
Wait for me to
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir bölümle tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın, izlemediğiniz film kalmasın.